Solskjaer'in ilk hafta oynanan Konya Eyüp maçını iyi analiz ettiğini düşünüyorum. Dünkü 90 dakikanın ardından Beşiktaş'ın performansını bir Doktor Jekyll ve Bay Hyde hikayesi gibi iki açıdan da değerlendirmek mümkün. Eğer Rafa ve Mario biraz dikkatli olsalar skoru 5-1 ya da 6-1'e taşıyabilirdi. Ancak Beşiktaş bu büyük takım oyununu sezonu açtığından beri 90 dakikaya yayamıyor. Özellikle Paulista Udokai'nin geriye kaçtığı anlarda rahat pozisyon veriyor diyor Uğur Meleke. Güntekin Onay ne demiş? Bu sezon taraftarı ilk kez mutlu etti. Beşiktaş dün galibiyeti çok istedi ve özellikle de ikinci yarıda daha agresif oynadı. Çok sayıda pozisyon üretti ve son saniye golüyle de olsa lige 3 puanla başladı. Demir Ege Tıknaz kritik anlarda aldığı sorumluluk ve cesur oyunla siyah beyazlı ekibe katkı yapacağını gösterdi. Beşiktaş dünkü gibi etkili pres yapmaya devam etmeli. Ole Gunnar Solskjaer açısından dün kazanmak önemliydi. Beşiktaş dün son ana kadar galibiyet için savaştı ve bu sezon taraftarını ilk kez mutlu etti demiş Güntekin Onay. Konuşmaya başlayalım 90 dakikayı. Biraz şuradan başlayayım. Ole Gunnar Solskjaer'in Türkiye'deki macerası biraz Vincenzo Montella'nın milli takımının başına geçmesi gibi geliyor bana. Yani Vincenzo Montella işte turnuvaya götürdü, maç kazandı ama sürekli niye santroforsuz oynuyor diye hep bir eleştiri.
Çok iyi bir benzetme, biliyor musun?
Yollar ayrılacak, şu gelecek, isimler ortaya çıkıyor.
Her kazandığı maçtan sonra yolladılar ya.
Yollandı. Şimdi Beşiktaş'ta da Ole Gunnar Solskjaer için ben aynı durumun var olduğunu düşünüyorum.
Şimdi anlamakta büyük zorluk çekiyorum. Maç bittiğinde aslında çok önemli bir galibiyet bu, elde edilen galibiyet. Yani bu kadar bak kötü oynarsın, çok rahatsız edicidir, taraftar mutsuz, taraftar ikinci yarı tam tabiriyle hop oturup hop kalktı. Belki de hani bütün eller başa gidiyor ama zevkten de dört köşe oldular. 7-8 pozisyon var, kaçan kaçana, yani bu ne demek? Sürekli hücum eden bir takım var. Önde basan bir takım var.
İyi bir takımı yendi Beşiktaş.
Evet, kesinlikle onu da şimdi söyleyeceğim. Önde basan, sürekli hücum eden ve kalesinde tartışmasız devleşen bir kaleci var. Buna karşın maçın ikinci yarısı çok yüksek bir hücum gücüyle oynuyorsunuz. 7-8 pozisyon kaçırıyorsunuz. Sonra Rafa'nın attığı golle galibiyete ulaşıyorsunuz. Maç bitiyor. Hocayı yuh yuh istemezdik diyorsunuz. Anlamadım yani. Böyle bir oynayan takıma ne getirecek? Hangi hocaya getireceksiniz? Ne istiyorlar? Anlamakta zorluk çekiyorum.
Şunu sormak lazım. Ole Gunnar Solskjaer'i eleştirenler Beşiktaş kadrosunu alsa hangi oyuncuları tercih ederler? Mesela yani neden beğenilmiyor, biraz bunu açmaya çalışıyorum. Yedek kulübesinde Ersin, Emre, Tayyip Talha, Emrecan, Demir Ege, Amir, Arroyo, Kartal, Necip Taylan var. Adam zaten kadrodaki en iyi oyuncuların hepsini 11'e koyuyor. Yok ya, başka yok.
17-20 saat aralığında bir süre önce gelmiş oyuncu var kenarda.
Yani 24 saatten daha az bir süre önce gelmiş.
Hemen kadroya aldı.
Kadroya zorunluluktan yapmışsınız. Oyuna da aldınız bunu.
Ya dün Eyüp'ün yedek kulübesi Tayfun abi Beşiktaş'tan daha iyiydi.
Çok daha iyi. Muçi sakatlanmasa çıkışta Rashica dünkü iyi oynadı bence. Yedek bankının belki de en iyi oyuncusu olacak yani. Düşün.
Tabii ilk hamle olarak arkasını döndü mü oyuna onu alacak yani.
Aynen. Şimdi izliyorsa buradan selam olsun. Çok severim. Hakan Gündar. Baba yadigarıdır biliyorsun. Yakın geçmiş birkaç hafta önce de Tayfun abi andık.
Babasının ölüm yıl dönümüydü.
Çok iyi Beşiktaşlıdır. Çok iyi analiz eder. Acayip görüyorum Hakan'da da mesela o Gündoğar'da da mesela böyle bir şey var.
Gitsin.
Gitsin. Ama bu Hakan üzerinden Beşiktaş medyasına da geniş söylüyor. Geniş bir kesimi. Gitsin hoca. Gitsin tamam. Bak maçı kazandırmış. Nasıl kazandırmış? İkinci yarı oyuncu değişikliklerine bakın. Oyun düzen şekline bakın. Peki ne olacak?
Ya verim aldığı bir Demir Ege vardı bu arada da.
Gitti. Arka arkaya kazandıkça, arka arkaya sürekli hocayla ilgili bu tür eleştiri mi gelecek? Ya bir hani anlamakta gerçekten zorluk çekiyorum. Ne isteniyor?
Ben ya biraz da Solskjaer eleştirisi yapanlara şunu da tavsiye ederim. Kendinizi Ole Gunnar Solskjaer'in yerine koyun.
Koymuyorlar.
Empati yapın. Neden empati yapın diyorum. Beşiktaş'ın şu an o kadar dar bir kadrosu var ki bu kadro bu maratonu göğüslemek zorunda. Yani ikinci bir oyuncuyu atabilecek bir kadrosu yok Solskjaer'in. St. Patrick's maçını da aynı kadroyla oynadı neredeyse. Eyüpspor maçını da aynı kadroyla oynadı. Lozan maçını da aynı kadroyla oynayacak. Yok çünkü.
Şimdi bak çok sana şöyle bir şey söyleyeyim. Hocayı çok yoğun biçimde eleştirilen bir mesajdan bir şey söyleyeceğim sana. Bu takım sağ ve sol açık.
Senin amcaoğlu mu?
Bir yedek santrafor, bir stoper almazsa çok affedersin. Bir cacık olmaz. Bal yapan Rashica'ya kalırız.
Çok affeder.
Biraz bir sağ ve sol açık.
İki kanat oyuncusu yani.
Evet, bir yedek santrafor bir ve bek almaz ise ortaya sağ bek ya da sol bek almazsa evet bal yapmayan alı Rashica'ya kalırız.
Evet. Sağ bek. Geldi sağ bek zaten.
Bir şey olmaz. İyi de bunlar yokken Ole sana maç kazandırdı.
Zaten
Bunların hiçbiri yokken takım şu anda gayet bence hiç de kötü değil. Önde baskı yapan bir takım haline geldi. Bak Ndidi'nin daha hazır olmadığını görüyoruz. Çünkü maç eksiği var, takım tanıma eksiği var. Toparlansın göreceğiz. 3 özel oyuncu üzerine bir düzen var. 3 özel oyuncu üzerine.
Rafa, Abraham, Orkun.
Rafa, Abraham ve Orkun. Dün Orkun %80 değil, %70'lerle oynadı. Daha o da yukarı çıkacak.
İyi değilim dedi.
Tabii.
Yani tatil yapmadım. Ufak da bir sakatlığım vardı ama iyi olacağım diyor.
İşte bu 70'lerle oynuyor. Diğerleri 90-80'lere yakın oynuyorlar. Bu üç oyuncu üzerinden ortaya çıkan manzara bence özellikle maçın ikinci yarısı son derece başarılı. Buna Ndidi'yi de dahil edeceksiniz. Bir güçlü isim.
Ki bence Rafa geçen sene bıraktığı yerde değil. Bana göre.
Değil ama onda da çıkış var. 1, 2, 3 pozisyonu var.
Hı hı.
3 pozisyonda da Bir küçük güvensizlik var. İki pozisyonda Rashica %100 kalecine karşı karşıyayken vurması gerekirken Rafa'yı aradı, Rafa'ya verdi. Onda da bir böyle tribünden gelen tepkinin getirdiği güvensizlik var. Hani vurdum kaçsa tribün bağıracak tedirginliği var.
Ya burada en büyük sıkıntı, ben Uğur Meleke'ye katılıyorum.
Ben atayım kurtulayım dedi.
Ön alan baskısı yaptığı zaman evet Beşiktaş savunmayla beraber öne çıkıyor. Ama bu noktada özellikle Felix Uduokhai konusunda bir soru işaretim var benim. Çünkü bu seviyenin oyuncusu mu biraz tartışırım.
Katılıyorum, sadece o değil bence. Paulista da biraz ağır kalıyor. Şimdi bak, kim vardı? Serdar vardı. Kim vardı? Halil vardı. Rakip olarak karşınızda.
Hızlı oyuncular.
Tabii pırpır dediğimiz iki tane gidiyorlardı. İşte bunlara bir önlem alamazsınız. Bunlara önem güçlü savunma. Sizin güçlü savunmanızı eksik o zaman ne yapacaksınız? Zorunlu olarak önde baskı yapacaksınız ve önde baskınızı güçlü yapacaksınız ki çok top gelmesin arkaya. Böyle hani seken top gelsin, tutarsız top gelsin istersiniz. Ben gene aynı görüşteyim. Bu görüşümü de ısrarla savunmaya devam edeceğim. Ole Gunnar Solskjaer'e Beşiktaş taraftarının geniş bir kesimi haksızlık ediyor.
Şimdi ya kadro buysa bir daha bir daha verelim Gökhan abi. Çok özür dilerim. Siz de SF'ye geçtiniz ama bir Beşiktaş'ın kadrosunu bir daha bir alalım. Abi kadro buysa bak 11 bu zaten Beşiktaş'ın bundan başka çıkarabileceği 11 yok.
Dursun bu kadro. Süper. Tamam. Bu kadronun altındaki teknik direktör Ole Solskjaer değil mi?
Ole Gunnar Solskjaer.
Solskjaer. Bana bu mesaj atan Beşiktaşlar, amcamın oğlu da dahil buna. Hadi mesaj atın. Kimi istiyorsunuz oraya? Hoca kimi koymak istiyorsunuz ki? Bu takımda gelen hoca Solskjaer'den daha iyi bir takım oynatsın sana. Sergen'i mi istiyorsunuz? Feyyaz Uçar'ı mı istiyorsunuz? Rıza Hoca'yı mı istiyorsunuz? Beşiktaş camiası, Semat Hoca mı? Yok. Dönelim bu tarafa. Kimi istiyorsunuz?
Jürgen Klopp.
Klopp mu istiyorsunuz? Koyun altına. Yani şapkadan tavşan mı çıkaracaklar? Ya biraz gerçekçi olmak lazım. Gerçekçi değiller. Asla değiller. Farkında değiller. Bence hoca ve takım arasındaki iletişim bayağı bir yukarı çıkmış pozisyonda. Oldukça yukarı çıkmış pozisyonda. Yani özellikle
Ya şu konuşuluyordu ya işte oyuncu grubu Solskjaer'i sabote ediyor.
ben hiç öyle düşünmüyorum. Sabote eden oyuncu grubu başta taraftar, tribündeki taraftarın ağır eleştirisini alan Rashica böyle oynamazdı.
Ne diyor Solskjaer maçtan sonra?
Joao Mario böyle oynamazdı.
Futbolcularıma yatmak yasak diyor. Gelsin bakalım Hürriyet'ten. Yani zaten çok yatacak halleri yok.
Bence de.
Kadro belli <laughs> yani.
Eyüp önünde çok tutkulu oynadık. Hak ettiğimiz bir galibiyetti. Topun en az 60 dakika oyunda kalması lazım. Burada bu çılgınca 60 dakika asla yeterli değil. Oyuncularımın yatmamaları ve kendilerini yere bırakmamaları yasak. Yere bırakmaları yasak. Güzel bir açıklama bu bu arada. Yani bizim lig gerçeğinin aksini iddia ediyor burada Solskjaer. Neredeydi? Ha. Topun en az 60 dakika oyunda kalması lazım. Burada bu çılgınca 50 dakika asla yeterli değil. Oyuncularımın yatmaları ve kendilerini yere bırakmaları yasak.
Çok güzel mesaj.
Yani burada lige bir mesaj veriyor aslında.
Ki elbette rakiplere de mesaj.
Biz bunu yapmayacağız diyor.
Yapmayacağız. Dün aslında çok farklı bir düzenle oynayan iyi bir takım vardı. İyi bir takım vardı. Onu söyleyeyim. Yani Eyüpspor öyle kapalı da mesela Kerem Demirbay'ı çok beğendim.
Eyüpspor için konuşuyoruz.
Eyüpspor arka arkaya iki tane yenilgi almış olsa dahi bence gelecek haftalarda dünkü ortaya koyduğu mücadeleye yakın bir mücadele koyarsa kendi çizgisindeki takımların çok üstünde olacaktır. Çok net görünüyor. Bir tecrübe var. Kerem Demirbay'ın liderliği hemen kendini gösteriyor. Çok çok net görüyorsunuz yani.
Ya bu seviye takımlar için çok fazla fark yaratacak bir oyuncu.
Kesinlikle, kesinlikle. Dün de gördük yani.
Kerem Demirbay. Zaten Galatasaray'da kötü olduğu için gönderilmedi Kerem Demirbay.
Elbette yani
Orada başka bir yol haritası ortaya çıktı artık yani. Daha farklı oyuncu grubuna yönelmek istedi.
daha yaş ve mücadele gücü anlamında, tempo anlamında öne çıkan oyuncular oldu.
Peki Kerem'i istiyoruz. Fotomaç. Gelsin bakalım. Bu açıklama kimden geldi? Beşiktaş yönetiminden gelmiş. Kerem Aktürkoğlu transferini bitirmeyi hedefliyor Beşiktaş. Fenerbahçe ile yaşanan pürüzün ardından ebedi dostluğu bozmadan tecrübeli isme siyah beyazlı formayı giydirmeyi planlıyormuş. Başkan Adalı da devreye girecekmiş. Kerem Aktürkoğlu ve Beşiktaş.
Serdar
Laj'da burada kalacak. Yeni forma numarasını seçti. Bizim ne diyor?
Fenerbahçe'de hala görüşmeyi sürdürüyor biçimde haberler var. Serdal Adalı bu konuda ortaya bir ne diyelim düşünce, bir görüş attı. Buyurun tartışın dedi. Buyurun bakın bakalım dedi.
Benfica, Kerem'in Türkiye'ye dönmesi halinde Beşiktaş'ta oynayacağını biliyor dedi.
Aynen buyurun tartışın dedi. Bence o hala o görüşünün üzerinden değerlendirmeler bunlar. Elbette Kerem çok çok önemli bir oyuncu. Beşiktaşlara çok büyük fayda sağlar. Ama Kerem'le birlikte Beşiktaş'ın ihtiyacı başka oyuncular da var yani. Biliyor, görüyoruz yani.
Sadece Kerem değil. Yani Beşiktaş'ın bir kere yedekleme konusunda sıkıntısı var şu an.
Değil tabii ki. Aynen öyle. Saydın işte sen ya. Yedek bankını saydın yani.
Yani yedekleme konusunda sıkıntı var. Yani Ole Gunnar Solskjaer değil, Yani kim? Yani Luis Enrique, Jürgen Klopp gelsin, dönsün kulübeye, şu kulübeye baksın. Adam ben ne yapacağım der. Çıldırır yani. Ben ne yapacağım der. Ayhan Bey demiş ki puan ortalaması 1.88 olan ile 3. bile olamadı Beşiktaş. Gitmelidir. Çare Edin Terzic. Terzic ne yapacak?
Ya Terzic bu ya Ayhan Bey 1.88 dediğinizde bir bakın bakalım. Hangi takıma gelmiş? Nasıl gelmiş? Ya bu hakikaten bir kere Edin Terzic nereden haftalarda bir grup var böyle Edin Terzic'çi bir grup Beşiktaş'ta. Çok istiyorlar.
Şenol Güneşçi bir grup var.
Şöyle var, çok istiyorlar yani.
Ya bu arada sakın yanlış anlaşılmasın. Ben oyuncuları burada eleştirmek değil kulübede. Yani ama Beşiktaş seviyesi çok başka bir seviyedir. Bana göre bu yedek kulübesi o seviyenin altında oyuncu grubuna sahip. Bu benim fikrim. Bir izleyicimiz de demiş ki Sayın Bayındır, Sayın Gönülşen, Eyüpspor da hiç fena değildi. Haklarını verelim. Beşiktaş kaliteli ayakları sayesinde iyi gözüktü bu maçta.
Evet söyledim ben de hala da söylüyorum bunu. İki kenar pırpır oyuncusu Kerem Demirbay bence çok etkileyici performans ortaya koydular.
Biz neden eleştiriyoruz? Dün gol lazım. Yedeklerde ilk hamlen kim olur? Arroyo. Arroyo'yu niye almadı? Berabere kalsaydık herkes bu soruyu soracaktı. Ya Arroyo hani şu ana kadar inanılmaz bir performans ortaya koymuş ve nasıl oynatmazsın denilecek bir çizgi yakaladı mı Beşiktaş'ta?
Bunu soran izleyicimize ben de şunu soruyorum. Hocanın yaptığı değişikliklerin totaline bakın bakalım.
Ya Demir Ege'yi aldı, ondan daha çok verim aldı.
Çok iyi oynadı Demir Ege.
Girdikten sonra.
Aynen öyle. Bence hocanın oyuncu değiştirme performansı da dün gayet başarılıydı.
Abraham hayal kırıklığı olacak gibi duruyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Tam tersini düşünüyorum. Tartışmasız tam tersini düşünüyorum. Bakın siz şöyle bir şey bekliyorlar insanlar. Bir golcü aldınız. Olağanüstü bir golcü aldınız. Her maça çıkacak, 3 tane atacak, 5 öyle değil. Bazen golcüler bir sezonda 8 gol atar, 9 gol atar ama neredeyse 20-30 tane maçın kazanılmasına etki eder.
Ya Olivier Giroud gol atmadan Fransa Dünya Kupası kazandı.
Bu kadar basit, çok güzel bir örnek. Ve de şeye girdi, gümüş karma vardı, gümüş karmaya girmişti.
Evet.
Şimdi bakın maçın tamamını bir izleyin.
Abraham'ın yaptıkları.
Tabii Eyüp'ün iki tane stoperini hemen yandan gelen sağ bekinin nasıl kontrolde kaldığını, oyuncuyu bırakmadı. Derler ya böyle dağıtırsınız, rakibi baskı aldı. İşte öyle bir oyuncudan bahsediyorsunuz.
Vallahi hayal kırıklığından çok ben şunu düşünüyorum. Beşiktaş bence Tammy Abraham'ı pamuklara sarmalı. Yani sakatlanmasın, bir şey olmasın, Allah korusun.
Bu kadar basit.
Çünkü olursa asıl sıkıntıyı orada yaşar.
Kaldı ki
Yok yani başka.
dün bir 90 dakikalık direnç, 90 dakikalık bir performans var mıydı diye sorarsak vardı, Tammy Abraham derim. İki takım için de aynı şeyi söylerim.
Çağdaş Bey, Beşiktaş dün coşkulu oynadı. Pres, bol pozisyon. Maç 4'e 5'e gidebilirdi ama Eyüpspor da diyor hani bu ligin sanki bir Atletico Madrid gibi bir performansını ortaya koydu diyor.
Eyüpspor bir kere hani duvar başlıkları var ya, bence bir duvar örmedi. Yani Eyüpspor yanlış anlaşılmaz ama bence iyi bir benzetmedir bu haftayla ilgili. Yok, Göztepe değil.
Evet. Hazır değil Göztepe.
Yani Göztepe duvar ördü. Evet. Çok net yani. Eyüpspor bir duvar örmedi. Eyüpspor çıktı orada, ben de varım dedi. Ben oynayabiliyorum dedi. Bence gayet de iyi oynadılar yani.
Yiğit Bey Eskişehir'den yazmış. Selam gönderelim. Güzel de bir maç vardı. Bursaspor ve Eskişehirspor arasında. Bilmiyorum haberin oldu mu Tayfun abi? Ne düşünüyorsunuz diye. Anadolu derbisidir. Bir hazırlık maçı, dostluk maçı yapıldı. Valla muhabir hayatımda, muhabirlik hayatımda işte yayıncı kuruluşta çalışırken hiç unutmam. Bir gün saat 4 maçı Bursa Atatürk Stadı, Bursaspor Eskişehirspor maçı. Fernandao'nun da ilk maçı Bursaspor'a imza attı. Fernandao Eskişehirspor'a golü attı. Asker selamı da veriyor diyor. Dedim ki bu ne ya? Nereden <laughs> bulmuşlar bunu? Yani inanılmaz bir fizik. O maçta çok güzel bir maçtı. Yani zaten hep iki takımın mücadelesi Süper Lig'de çok üst seviyedeydi.
Valla ben izleme şansı bulmadım.
Canlı verildi maç.
Ben izleme şansı bulmadım ama çok köklü takımlardan bahsediyoruz yani. Her zaman, her zaman kayda değerdir.
İnşallah ait oldukları yerde görürüz. Kaya Bey, evet, Benfica maçlarını biz yayınlayacağız. TRT Spor'da olacak. Bunu da ifade etmiş olalım. Birkaç yoruma daha bakalım. Yedek kulübesine çok takılıyorsunuz bence. Beşiktaş'ın öncelikle iyi bir 11 oyuncuya ihtiyacı var. Kadroda sahiplenecek 1-2 Türk oyuncuya da ihtiyaç var. Unutmayın 13-14 oyuncuyla çok elde edilmiş şampiyonluk var.
İyi bu saydıklarınız o zaman yedek bankı boş. Ne anlama geldi şimdi bu anlatım? Yedek bankı
Yani 11'de de bu 11'i hak etmeyen oyuncular var.
Evet.
11'de daha kaliteli oyuncular gelirse onlar da kulübeye geçer diyor.
Güzel. İyi de zaten 11'i hak etmeyen oyuncular yedek bankı boş olduğu için oradalar. Güçlü bir yedek bankın olsa buna ihtiyaç olmayacak ki o zaman.
Ya ben mesela João Mario'nun sezona kötü başladığını düşünmüyorum.
Ben de hiç düşünmüyorum, açık söyleyeyim sana.
Yani geçen sezonki João Mario ile şu ankine bakarsan
Şimdi bak şimdi dünkü maçta kim bir mesaj atmıştı, çok hoşuma gitti. Draguş. Trabzon'da bir tane böyle maçı yok.
Antep'te çok vardı.
Ya hakikaten yoktu yani. Dünün önemli oyuncularından bir tane. Sonra girdi sol açıkta oynadı. Neydi?
Ampem.
Evet.
Siyahi futbolcu Ampem.
Bak bu sezon, ama bu sezon çok daha üstünde bir performansla ben iddia ediyorum.
Geçen sezon da iyiydi Ampem canım.
Çok konuşacağız onu.
Peki.
Mustafa Bey demiş ki umarım Kerem Beşiktaş'a gelir. Ligdeki rekabet artar. Ya ligdeki rekabete takılıyoruz ama bence ligdeki rekabetle beraber bilmiyorum bilet fiyatlarını ama şunu da göz ardı etmemek lazım. Dün stat çok boştu. Dün stat çok boştu. Yani burada bir sorun var. Ya Beşiktaş taraftarı takımın bu sene bu rekabeti ortaya koyacağına mı inanmıyor? Sezonun ilk resmi maçı, lig maçı, iyi de bir takımla oynuyorsun.
Yani onu bir deşmek lazım. Bilet fiyatlarıyla ne kadar ilintili bilmiyorum. Olabilir belki ama çok geniş bir kesim. Biliyorum çünkü çok iyi dostlarım var, akrabalarım var, arkadaşlarım var, sohbet ediyoruz. Çok geniş bir taraftar kesimi ilginç bir şekilde hocaya bir reaksiyonları var. Belki ondan da olabilir yani.
Okan Bey, Beşiktaş kaç hafta dayanır? Kaçıncı haftaya kadar dayanır demiş.
Böyle bir şey yorum yapmak çok zor bir şey. Ben Beşiktaş'ın epey gidebileceğini düşünenlerdenim.